Güne enerjik ve zinde başlamanın en büyük sırrı, lezzetli, besleyici ve çeşitli bir kahvaltı sofrasından geçer. Her güne özel, pratik ve nefis kahvaltı tarifleriyle tanışmaya hazır olun, bu tarifler gününüzü daha parlak ve dolu enerjiyle başlatacak. Hızlı ve pratik bir sabah başlangıcı için avokado tostunu mutlaka deneyin. Kızarmış tam tahıllı ekmek üzerine taze ezilmiş avokado, biraz pul biber ve ferah limon suyu ekleyerek sağlıklı ve harika bir lezzet elde edebilirsiniz. Protein ağırlıklı, doyurucu bir kahvaltı arayanlar için çırpılmış yumurta ve peynir tabağı mükemmel bir seçimdir. Yanında bol taze yeşilliklerle servis ederek güne daha zinde ve güçlü başlayabilirsiniz. Tatlı bir kahvaltı kaçamağı yapmak isterseniz, yaban mersinli pankekler harika bir seçenek olacaktır. Üzerine doğal bal veya akçaağaç şurubu gezdirerek sıcak ve leziz bir şekilde servis edin. Sağlıklı, doyurucu ve vitamin dolu bir alternatif olarak yoğurt, granola ve taze meyvelerle dolu bir kase hazırlayın. Bu lif zengini karışım sizi uzun süre tok tutacak ve enerjinizi yükseltecek. Türk kahvaltı sofralarının vazgeçilmezi olan menemen, güne lezzet katmak için idealdir. Taze domates, yeşil biber ve yumurtanın muhteşem uyumuyla hazırlanan bu yemek, sabahlarınızı renklendirecek. Hafta sonu kahvaltıları için peynir ve zeytin çeşitleriyle zenginleştirilmiş bir serpme kahvaltı sofrası kurabilirsiniz. Bu bol çeşitli tabak, ailenizde keyifli paylaşımlara vesile olacak. Çocuklar için hem eğlenceli hem de besleyici bir kahvaltı mı arıyorsunuz? Renkli meyve dilimleriyle süslenmiş yulaf lapası, onların sabahlarını neşeli ve sağlıklı kılacak harika bir fikir. Vegan dostu bir kahvaltı seçeneği olarak tofu scramble'yi deneyin. Baharatlar ve sebzelerle zenginleştirilmiş bu tofu, yumurtaya mükemmel bir alternatif sunar ve besleyicidir. Güne ferahlatıcı ve sağlıklı bir başlangıç için yeşil smoothie hazırlayın. Ispanak, olgun muz ve chia tohumlarıyla dolu bu içecek, size doğal enerji ve vitamin sağlayacak. Klasik Türk kahvaltısının simgesi olan simit ve peynir ikilisi, sabahlarınızın vazgeçilmezi olmalı. Yanında demli bir bardak çay eşliğinde keyifli ve nostaljik bir başlangıç yapın. Farklı bir tat arayanlar için baharatlı şakşuka tam size göre. Zengin domates sosunda pişmiş yumurtalarla Orta Doğu esintili bu lezzet, kahvaltınıza egzotik bir dokunuş katacak. Tatlı ve tuzluyu mükemmel birleştiren waffle'lar, meyve ve kremayla süslenerek kahvaltı sofralarınıza gerçek bir şenlik getirebilir. Her lokmada mutluluk tadın.
Glutensiz beslenenler için karabuğday unundan yapılmış krepler ideal bir alternatiftir. Yanında doğal bal ve çıtır ceviz de servis ederek lezzetli ve sağlıklı tutun. Kahvaltıda sıcak bir içecek olmazsa olmazdır. Taze demlenmiş bir fincan kahve veya aromatik bitki çayıyla güne huzurlu, dingin ve motive olmuş başlayın. Mevsim sebzeleriyle zenginleştirilmiş omletler, hafif ve besleyici bir kahvaltı için mükemmeldir. İçine biber, soğan gibi dilediğiniz sebzeleri ekleyerek kişiselleştirin. Farklı kültürlerden ilham alarak kahvaltı menünüze çeşitlilik katın. Japon kahvaltısından Fransız kruvasanına kadar her güne yeni bir deneyim ve yaratıcılık ekleyin. Unutmayın, kahvaltı günün en önemli öğünüdür ve enerjinizi belirler. Bu özel tariflerle her sabahınızı lezzetli, sağlıklı ve unutulmaz kılabilirsiniz.